Türk Tasarım Vakfı ve maalesef deprem döneminde kendini en yalnız ve ötelenmiş, yani ötelenmiş hisseden Hatay ve Antakya'nın bu buluşması nedir? Hatay ve Antakyalıların kendini daha iyi hissetmesini sağlayacağını ben meseleyi uzaktan gördüğümde çok mutlulukla görüyorum ama ne yapıyorsunuz Hatay ve Antakya için tam olarak? Ona da bir giriş yapalım mı minik minik?
Evet.
Ha, ben başlayayım.
Siz mi anlatmak istersiniz? Lütfen.
Ee, biz tabii sivil toplum kuruluşu olduğumuz için e, bir sivil toplum kuruluşu sivil inisiyatifle aslında e, yük almaya bakar. Bizim alabileceğimiz yük neydi? Tasarım ve planlama, bildiğimiz iş oydu.
Tamam.
Ve ihtiyaç duyulan e, bu maalesef e, tahribat görmüş şehirlerimizde geleceğine ilişkin ilk fikirleri ortaya koyabilmek. E, bu noktada bizim Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla yaptığımız işbirliği kapsamında, protokoller kapsamında Hatay'ın ve Adıyaman'ın ilçe merkezlerinin tasarım ve planlama süreçlerini yürütüyoruz ve Antakya Tarihi Merkezi'nin koruma amaçlı plan ve tasarım işlerini yürütüyoruz. Bu çerçevede çok geniş bir masamız var.
Tamam.
İşbirliği ancak böyle mümkün olur ve burada e, bu bugüne kadar Türkiye'de şöyle yapılmaya çalışıldı. Bir mimara, bir e, büroya, bir ofise bir iş verildi.
Tamam.
O isterse başka kişileri katarak bu işi yaptı.
Hı hı.
Biz ilk defa bir aslında biraz da anonim olarak ve Anadolu'nun o imece kültürünü de yaşatarak ve aslında o ilk şehirlerin yapıldığı gibi işbirliği yaparak günün sonunda bunun sahibinin olmadığı, bu çok değerli bir şey. Sahibi olmayınca insanlar özgür oluyor ve özgürce çalışıyor.
Tabii.
Bir vakıf olarak da biz bu çatıyı kurduğumuzda aslında herkese şunu biz e, öneriyoruz. Az konuşalım, çok dinleyelim. Hatay ve Adıyaman'da yaptığımızın da böyle bir olumlu etkisi oldu.
Çok dinlemekten kastımız ne?
E, insanlar için gerçekten bir şey yapmaya çalıştığınızı samimi bir şekilde e, fark ettirmenizin yolu gerçekten kimsenin dinlemediği kadar onları dinlemek.
Yani bölgede depremi yaşamış ve yaşamına devam etmeye çalışan halkla karşı karşıya gelip şu anda eksikleriniz neler ve Antakya'yı ve Hatay'ı tekrar yapmayı vaat etsek size neye ihtiyacınız varı mı soruyoruz biz tam olarak?
Aslında nasıl bir şehirde yaşamak istiyorsunuzu soruyoruz. Oradan ben Ömer Bey'e bırakayım.
Yani yani aslında yaklaşık olarak tam olarak söylediğiniz gibi şöyle bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Yani böyle bir şehir kağıt üzerinde masa başında kurgulanıp tasarımcılar tarafından tekrar var edilemez. Çünkü mekan dediğiniz şey zamanın içerisinde pek çok katmanla oluşan, kurgulanan bir şey.
Tabii. Yaşanmışlıklarla değil mi?
Dolayısıyla şunu kabul ederek başlayalım. Yani yıkılan bir şehrin arkasından yapılacak olanlar e, orayı daha yaşanabilir, bugünün koşullarına ve geleceğe o şehri taşıyacak altyapılarla yapılabilir. Ama Yani bütün kaybedilen her şeyi insanlara geri vermek maalesef mümkün değil.
Mümkün değil.
Dolayısıyla bu dinlemekle ilgili olan Mehmet Bey'in söylediği şeyi çok ben önemsiyorum ve projenin ilk içinde olduğum andan itibaren de aslında Antakyalılara gidip onlarla konuşup nelere ihtiyaçları olduğunu sormak, onlardan geri dönüşler alıp onları projelerin içerisinde yaşatmak, şehirlerinde yok olmuş olan izleri, hayatın, günlük hayatın parçaları olan ögeleri o yeni tasarımların içerisinde olabildiği kadar var etmek, dolayısıyla geri döndüklerinde kaybettikleri o şehir, kent hayatında yeni nüvelerle beraber aslında o yaşantının tekrar kurulabileceğine dair umutların yeşermesini sağlamak. Ancak insanlarla konuşarak, yani dünyanın en iyi şehrini bile o insanlara verseniz, onların bilgileri dahilinde, onlarla konuşarak yapmadığınız bir şeyin çok da kıymetli olamayacağını düşünüyorum.
Tabii ki. Kesinlikle. Lütfen yanlışsa düzeltin ama bana verilen bilgilerden birazcık toparlamak istiyorum. Projenin odak alanları, tarihi Hatay merkezinin kimliğini ve kültürünü daha yaşanabilir ve da- dayanıklı bir hale getirmek. Buradaki dayanıklıdan kasıt zaten deprem bölgesi ve o zaman deprem bilimcilerle çalışma mı yapıyorsunuz mesela altyapıyla ilgili? Onu bir anlamak istiyorum önce.
Yani Eskişehir'le ilgili koruma amaçlı bir imar planı e, yapıldı ve bu koruma amaçlı imar planında haliyle e, koruma altındaki yapıların hangi koşullarda yapılacağı tekrar tarif edildi ki bizim yasalarımızda da tarifli zaten.
Evet. Çünkü zaten depremden sonra en büyük sorun buydu. Depremi yaşayan e, canlarımız diyeceğim. Bize apar topar evler teslim edilmemeli. Biz yine depremi yaşarsak korkarız diye imtina ediyorlardı.
Hı hı.
Mesele hızlıca evlerini teslim almak değil, güvenilir evler teslim almak da haklı olarak. Burada bu yaklaşım önemli olacaktır bölge için.
O işte gerçekten zorluğun başladığı nokta.
Evet.
Her şey çok acil.
Evet.
Çünkü gerçekten büyük bir kayıp var.
Evet.
Ama maalesef e, elde de şöyle bir imkan var. Bir şeyleri doğru yapabilme, doğru ilk düğmeyi doğru ilikleyebilme imkanı var.
Aynen.
Onun için çok düşünmek, çok dinlemek, istişare etmek ve emin ellerde bunun ehil kişilerce tasarlanması, planlanması süreci var. Bu biraz vakit istiyor ama işte e, bizim kadar da bunu başkası hızlı yapamazdı herhalde.
Oldukça yoğun bir çalışmayla hızlandırılmış bir haliyle şu anda siz aslında yolculuğa başlamak üzeresiniz, anlıyorum değil mi?
Evet. Aslında şöyle de
Araştırmalarınızı yaptınız, sohbetlerinizi yaptınız, sizin dediğiniz gibi yeterince dinlediniz ve bir şablon çıktı artık önünüze. Yol haritanız var.
E, şöyle de bir genel çerçeve çizmekte fayda var tam anlaşılması adına.
Lütfen.
Dediğiniz gibi günün sonunda konut sahipleri, e, konutlarını kaybedenler yeni konutlarını bekliyor.
Tabii. Tabii.
Bu depremden sonra evvela e, bizim her ne kadar konumuz olmamakla birlikte resmi netleştirmek adına söylemek lazım. E, rezerv alanlara bir yerleşim alanları kuruldu. Ve oralarda malum oralar e, dağlık ve sağlam zeminde e, olan yerler. Fakat gelen reaksiyon şuydu: biz şehirlerimizin merkezinden kopmak istemiyoruz.
Haklılar.
Evet.
Ve sonradan o kararla ilgili aslında e, rezervlerdeki başlamış olan yapım aşamasındaki konutlar üretilmekle birlikte merkezler nasıl hızlı ayağa kaldırılabilir diye bir çalışma oldu. Burada da malum vatandaşın kendi imkanlarıyla ve devletin hibe ve fon desteğiyle bu yerinde dönüşüm denilen modelde bir imkan varken devletimiz şöyle çok iyi bir karar aldı. Kent merkezlerini biz şansa bırakamayız. O yüzden tasarımını da yapımını da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı üstlenmiş durumda.
Hı hı.
E, Malatya, e, Hatay, Adıyaman ve Maraş'ta.
Hı hı.
Ve aslında bizim rolümüz de orada başlıyor. Biz oraların tasarım süreçlerini Adıyaman ve Hatay'da yürütüyoruz. Bunun da yöntemini Türkiye'de bugüne kadar yapılmamış bir yöntemle dinleyerek, az konuşarak, çok dinleyerek, merak ederek, zaman baskısı olmadan ama tembellik de ve gevşeklik de göstermeden doğru zamanı gerçekten, doğru zamanın ne olduğunu bilerek, çünkü bizim tecrübelerimiz bir iş ne kadar zamanda yapılırı söylemeye yeterli.
Evet. Evet. Tabii.
O yüzden insanlara da, karar vericilere de o güveni verebiliyoruz. Çünkü karar vericiler de günün sonunda topluma karşı sorumlular ve zamanında nitelikli bir şey topluma sunmak istiyorlar. O yüzden gerçekten çok kişi kullandı bu tabiri ama ben çok inanıyorum ve çok güzel bir tabir. Devlet millet işbirliği. Günün sonunda bu işbirliği bu. Biz de bu milletin fertleriyiz. Ve bizim ihtisasımız mekanla ilgili. O yüzden devletimizle de böyle bir işbirliği yapıyoruz.
Hı hı. Evet, burada odak alanları bir daha sorup sorup devam etmek istiyorum.
Ve
Yaya merkezli yaylı sistem ulaşım ağı, bununla ilgileniyorsunuz. En beğendiğim yer engelli dostu tasarım. Bu çok büyük bir kazanım olacaktır. Çünkü depremden önce böyle bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'de engelli dostu tasarımı olan şehirlerimizin çok olduğunu düşünmüyorum çünkü. Karma ticaret planlaması, Asi Nehri'nin yeniden kimliklendirilmesi ve yeşil alan planlaması hedefleriniz. Doğru saydım değil mi?
Evet. Evet, aşağı yukarı.